Merhaba arkadaşlar. Yeni içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sayfa yüz doksandaki etkinliğimizi yapıyoruz. Hazırlık çalışmaları. bir. Hangi konularda tutumlu davranıyorsunuz? Anlatınız. Su ve elektriği boşa harcamamaya özen gösteriyorum. Alışveriş yaparken tutumlu davranmaya çalışıyorum. İstek ve ihtiyaçlarımı belirleyip ihtiyaçlarıma öncelik veriyorum. iki. Neden tutumlu davranmalıyız? Arkadaşlarınızla tartışınız. Gereksiz harcamalardan ve israftan kaçınarak birikim yaparsak ihtiyaç anında zorlanmayız. Tutumlu çocuk. Damla damla akan sudan koca göller dolup taşar. Tutumsuzlar kalır yolda, tutumlular dağlar aşar. Biz tutumlu çocuklarız, para dolu kumbaramız. İnsanlar kara günde kimseye el açmamalı, çalışmalı, kazanmalı, hiçbir işten kaçmamalı. Biz tutumlu çocuklarız, para dolu kumbaramız. İsmail Hakkı Sunat. Birinci etkinlik. Görsellerdeki varlıklardan hangilerinin adı metinde geçmektedir? Metinde geçen varlıklara ait görsellerin kutucuğunu işaretleyiniz. Kumbara, göl, dağ, musluk, para. Aşağıdaki kelime ve kelime grubunun metindeki anlamlarını işaretleyiniz. Kumbara, para biriktirmek için kullanılan, bozuk veya kağıt para atılan deliği olan metal, toprak, plastikten yapılmış küçük kap. El açmak, başkasının yardımını isteyecek durumda olmak. Tutumlu kelimesinin metindeki anlamını sözlükten bulup aşağıya yazınız. Elindekini dikkatli kullanan, gereksiz harcamalardan kaçınan kişi. İkinci etkinlik. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. bir. Koca koca göller neden dolup taşar? Koca koca göller damla damla akan sudan taşar. iki. Yolda kimler kalır? Tutumsuzlar yolda kalır. Tutumlular ne yapar? Tutumlular dağlar aşar. dört. İnsan olan kara günde neler yapar? İnsan olan kara günde çalışmalı, kazanmalı, hiçbir işten kaçmamalı ve kimseye el açmamalıdır.
Üçüncü etkinlik. Metnin türünü ve ana duygusunu aşağıya yazınız. Metnin türü şiir. Metnin ana duygusu, tutumlu olursak zor zamanlarda kimseye muhtaç olmayız. Metnin içeriğine uygun farklı iki başlık belirleyerek aşağıya yazınız. Tutumlu olalım. Tutumlu olmanın önemi. Dördüncü etkinlik. Gizem ve Selin'in yönergelerini uygulayınız. Kitabınızın içindekiler bölümünü açınız. Dinlediğiniz şiirin başlığını kitabınızın içindekiler bölümünden bulunuz. Başlığın karşısındaki sayıyı söyleyiniz. Başlığın karşısındaki sayının neyi ifade ettiğini belirtiniz. İçindekiler şiirin başlığının karşısındaki sayı yüz doksandır. Bu sayı şiirin kitabımızda bulunduğu sayıyı ifade etmektedir. Kitabınızın kaynakça bölümünü açınız. Şairi Hakkı Sunat olan şiirin alındığı kitap ile ilgili bilgileri bulunuz. Bu bölümde yer alan bilgilerin nasıl yazıldığını inceleyip uygun sözlü yönergelerde bu bilgileri arkadaşlarınıza yazdırınız. Kitabın kaynakçasında şairin soyadı, adı, kitabın adı, kitabın basıldığı il, kitabı çıkara-, çıkaran yayın evi ve kitabın yayımlandığı yıl yer almaktadır. Sunat, İsmail Hakkı, İlköğretim Piyesleri, İstanbul, Özyürek Yayınevi, iki bin on iki. Beşinci etkinlik. Aşağıdaki sözleri daha önce duydunuz mu? Bunların anlamları hakkında arkadaşlarınızla konuşunuz. Her çok azdan olur. Ayağını yorganına göre uzat. İşten artmaz, dişten artar. Ak akçe kara gün içindir. Damlaya damlaya göl olur. Her çok azdan olur. Küçük şeyleri biriktirerek büyük şeyler elde edebilirsin. Ayağını yorganına göre uzat. İmkanların kadar harcama yap. İşten artmaz, dişten artar. Tasarruf etmek, para biriktirmenin önemli bir yoludur. Ak akçe kara gün içindir. Zor zamanlar için para biriktirmek önemlidir. Damlaya damlaya göl olur. Azar azar yapılan birikimler zamanla büyük miktarlara ulaşır. Altıncı etkinlik. Aşağıdaki soruların cevaplarını karşılarına yazınız. Yazdığınız cevapları pembe tablodan bularak işaretleyiniz. Sınıf, eş anlamlısı derslik. İleri, zıt anlamlısı geri. Güç, eş anlamlısı kuvvet. Sert, zıt anlamlısı yumuşak. Dil, eş anlamlısı lisan. Taze, zıt anlamlısı bayat. Hürriyet, eş anlamlısı özgürlük.
Doğu, zıt anlamlısı batı. Aynı, zıt anlamlısı farklı. Sonbahar, eş anlamlısı güz. Çeşit, eş anlamlısı tür. İşaretlemediğiniz dairelerdeki kelimeler arasındaki anlam ilişkilerine göre aşağıdaki cümleleri tamamlayınız. Temiz ve kirli kelimeleri zıt anlamlıdır. Kalp ve yürek kelimeleri eş anlamlıdır. Yedinci etkinlik. Aşağıdaki görselleri Tutumlu Çocuk şiiriyle ilişkilendirerek inceleyiniz. bir. Muslukları kullanmıyorsak kapatmalıyız. iki. Odadan çıkarken ışıkları kapatmalıyız. üç. Doğal gazları boş yere açık bırakmamalıyız. dört. Önceliklerimizi ihtiyaçlarımıza vermeliyiz. Görsellerden hareketle tutumlu bir insanın nelere dikkat etmesi gerektiğini maddeler halinde yazınız. Odadan çıkarken veya gündüzleri güneş varken lambaları kapatmalıyız. Dişlerimizi fırçalarken veya ellerimizi yıkarken musluğu çok açmamalıyız. Alışverişe gitmeden önce ihtiyacımız olan şeylerin listesini yapıp sadece listedekileri almalıyız. Aşağıya bu görsellerden biri hakkında hikaye edici bir metin yazınız. Mert'in rüyası. Mert dişlerini fırçalarken suyu hep açık bırakırdı. Bir gece rüyasında su damlalarının ağladığını gördü. "Bizi boş yere harcama Mert" diye yalvarıyorlardı. Mert uyandığında çok korkmuştu. O günden sonra suyu hep tasarruflu kullandı. Çünkü artık su damlalarının ne kadar değerli olduğunu anlamıştı. Hoşça kalın, görüşmek üzere.